Herkese merhaba arkadaşlar, burası birlikte. Bir de Hot Wheels'ten gelmiş. Onlar bunu yine gelmişler. Tanıtımların yinesi gelmiş. Burası kötü. Burası kötü. O iyi.
Sen biz onun
Şundan yeni gelmişler. Bir şoktan güzel vardı. Burası kötü. Onlar güzel. Onlar güzel. İşte bunların tek arabam buna gelmiş. Birkaç kere buna gelmiş bak. Şu kötü. Kötü. Porsche'da birkaç kere buna gelmiş bak. Onların neymiş bak. Lamborghini'ye gelmişler. Lamborghini'de bu 200 lira nasıl verirler? Bu kadar 200 lira ver. Öyle bir Ford gelmişler. Yeni gelmiş Ford. Bu nasıl iyi ya? Birkaç kere yeni gelmişler. 2004'te Case geliyordu. Onda Migros'un birkaç kere görmüştüm. Migros da vardı. Şurada vardı. Oğlum bu kadarına 150 lira bu tek iki arabada. Niye? O 150 lira bu kadar para vermez lan. Yok. Allah'ım için vazgeçtim. Sizinle arat için teşekkür ederim. Kanalıma abone unutmayın. Like demeyi unutmayın. Katalogdan yine gelirse bakarım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.